Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta şampiyonluk mücadelesi oynayacağız. Şöyle bir Brawl Stars'a girdim ve şampiyonluk mücadelesinde çok güzel etkinlikler gelmiş. Elmas kapmaca. Zaten bir tanesini atmış olacağım muhtemelen. Bu ilk videom olur, ikinci videom olur, onu bilemiyorum ama şöyle bir en azından bir savaş topuna kadar ilerlemek istiyorum. Elmas kapmacada bir Jessie'yi almak istiyorum. Şöyle bir Jessie'yi bulalım. Jessie'yi almak istiyorum. Jessie'yi çok beğeniyorum bu arada. Şöyle bir devam edelim. Şimdi bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Sprout var. Yani El Primo var bizde. Takımımız hani ben bence iyi bir takım değil. Çünkü burada yani genelde şeyi adamları bulsak daha güzel olurdu. Siz söyleyin. Ee, diğer uzaktan vurmalı adamları alsak çok güzel olurdu bence. Şöyle bir geldi bu arada. Bizim adamlar nerede? Bizim adam ölmüş ki. Ben de öldüm. Bu arada oradan üç sıfır. Oo, bizim adam ne yapıyorsun sen? Bizim adam satıyor ya. Bizim adam orada satıyor. Şöyle bir vursam bir tanesini zaten iki üç tanesini sektirmiş olurum derken çok güzel bir tane daha vurduk. Şöyle bir alır mıyız? Şöyle bir alır mıyız? Nereye gidiyorsun? Şöyle bir alır mıyız dedim. Orada kimse yokmuş. Şöyle bir vurur muyuz? Güzel. Şöyle aldık bunu da. Bu arada yedi üç. Bak bizim adam. Ya bizim El Primo gerçekten kötü ya. Yani şöyle bakıyorum da. Yani orada yenilmeyecek pozisyonda yeniliyor. Yani şunu al abi. Şunu al. beş ve yedi tane var Nita'da. Ya gerçekten kötü ya. Bizim takım gerçekten kötüydü. Şöyle bir alabilir miyim? Alabilir miyim? Oraya ultiyi de koyamadım zaten. Tareti de koyamadım. Yani bizim gerçekten kötü bir başlangıç yaptık ama bunu atlatacağımızı düşünüyorum. Yani gerçekten El Primo bayağı kötü oynadı. Açıkçası söylemek gerekirse takımımızda iyi oynayan arkadaşlara ihtiyacımız var. Şöyle bir şöyle bir ses rahatsız etme modunu alayım ve devam edelim. Şimdi kimlerle birlikte yapıyoruz? Alessio falan var, Mortis var. Yani Mortis bu harita için uygun mu tartışılır. Ama bakacağız. Şöyle bir attım. Şöyle bir durdurduk onu. Durdurduk ama yanıma geldi. Yanıma geldi. Aferin be. Alessio. İtalyan, İtalyan birisi olması gerekiyor.
Şöyle bir sen gel, gelirseniz ölürsünüz buraya abicim. Şöyle bir attım şuraya. Şuraya bir atalım. Şöyle bir aldık mı dedim ama bu arada adamlarda iki tane adam gözüküyor. Bir tanesi, onun ismi neydi? Bomba koyan. Şuraya koydum. Rosa da geldi. Rosa'yı öldürürüz orada. Rosa'yı alırız alırız. Neyse altı tane var. Sanki alacağız gibi bu bölümü. Bakalım inşallah etkili oluruz derken şuradan aldık. Çok güzel oldu. Bu arada dokuz tane var. Adamlardan bir tanesi öldü. Bizden de öldü bu arada. Tamam, çok güzel. on tane aldık. Kaç. Kaç kaç abi kaç. Yani şey yapmamıza gerek yok. Elmas kapmaca bölümünde çok fazla durmamıza da gerek yok diyorum. Şuraya da koydum tareti. Gelen olursa vururuz. Ya sen nereye gidiyorsun? Gitme işte bak. Ha tamam. Güzel. Galibiyet aldık en azından. Çok güzel oldu açıkçası söylemek gerekirse. üç yüz puanımızı aldık. Güzel. Bu arada şöyle bir dükkana girmek istiyorum. Yine göstereceğim. Dükkanda da güzel teklifler var. Bunlar satın alabilirim. dört bin beş yüz, beş bin elmasa hepsini satın alabilirim. Şöyle bir devam edelim. Yani baya mega kutu falan var. Bu da önemli açıkçası söylemek gerekirse. Bu arada karga var yine. Crow. Namı diğer Crow var. Buradayız. Gel buraya. Barley, Barley'ciyim. Bizim adam niye öyle bir şey yaptı ben onu anlamadım. Şuradan hemen geçelim. Şuradan vur bir tane daha. Gel sen öldün. Sen öldün orada. Sen öldün orada. Sen öldün orada dedim. Evet sen öldün. Aa! Orada aside, ya, asit yağmurunda kaldık ne yazık ki. Bu arada beş tane aldık. Gayet iyi bence. Şöyle bir şu tarafa doğru attım. Siz bak gelin bakayım. Gelin siz oraya. Siz gelin. Öldür onu, öldür onu. Crow nasıl öldüremiyorsun? Crow sen nasıl öldüremiyorsun onu? Yani gerçekten inanılmazsın Crow ya. Gerçekten inanılmazsın yani. Şöyle bir attım. Bu arada oraya asidi yağdırdılar. yedi tane oldu. Eğer alırsak hepsini birden alabiliriz. Şurada adamlar varmış bu arada. Şöyle bir kimdeymiş o? O Barley aldık. Çok güzelsin be. Crow oradan Tertemiz bir şekilde çıktı ya. Gerçekten çok etkili olduğunu düşünüyorum Crow'u. Crow'u koruruz sanırım. Crow sen gitme abi. Sen gitme, adamlar zaten bilmiyorlar. Şimdi gel bakayım sen. Çok güzel. Maç bitti. İkinci galibiyetimizi aldık. Güzel. Maç maçın adamı da olduk. Güzel oldu aslında. Şöyle bir bakalım. dört bin dokuz yüze kadar çıktık. Baya baya iyi. beş bin olursa onların hepsini alabilirim aslında. Oradaki ödüllerin. üç tane mega kutu yani. Gayet iyi mega kutu. Şöyle bir şu tarafa doğru gidelim. Jack ne? Carl var bizde yani. Carl'ın olması bu bölüm için ne kadar uygun? O da tartışılır aslında. Şöyle bir gel. Taretimizi de attık ama taret... Ooo. Adam bizi öldürdü. Şöyle bir üçümüzü birden öldürdüler. Dur dur, gitme gitme. Şöyle bir gel bakayım sen. Seni şuraya attım. Siz orada oradan biraz zor çıkarsınız siz. Evet. Dediğim gibi çok da güzel oldu. İyi, taretimizi en azından şuraya koydum ben. Şöyle bir sekiz biti öldürseydik orada güzel olurdu aslında. Şöyle bir tareti koydum. sekiz bit sen kaçamazsın ama artık. sekiz bit artık oradan kaçamazsın. Carl çok fazla gitme abi. Yani gerek yok yani. Ya Carl ne yapıyorsun abi? Şöyle bir seni de alabilir miyim? Şöyle altı tane olduk. sekiz olduk bu arada. Güzel. Hemen şuradan çıkar çıkmaz alalım abi. Hızlı bir şekilde alalım ve kaçalım. Alalım ve kaçalım dedim, alamadım. Arkadaşlar alın dönün. Ölmeyin. Adamsınız ya. Adamsınız. Cidden adamsınız diyorum. Yani şuradan şuraya attım. Bu arada öldü bir arkadaşımız. Şöyle bir alabilir miyim? Aa, bir tane alacağız ya, bir tane. Ya inanmıyorum. Sen ne yapıyorsun Carl ya? Vallahi ne yapıyorsun orada ya? Boş boş adam ya bizim Carl ya. Gel buraya gel. Onları koruyalım bari. Nereye gidiyorsun? Nereye? dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört yendik. Evet, çok güzel bir galibiyet aldık. Çok güzel bir galibiyet aldık. Bu maçın adamı olmasını isterim yani. Ama ben maçın adamı olmuşum. O da iyi. Güzel yani. Bu arada beş bin tane. Uuu. Bayağı oldu. Bu arada bayağı da kutularımız da birikti. Savaş topunu hemen bir e, savaş topu oynayacağımızdan dolayı Bull ya da El Primo'yu almak istiyorum. El Primo ile bir başlayalım. Eğer mağlubiyet alırsak Bull'a geçeceğim.
Oo, güzel. Takımımızı beğendim. Yakıncı arkadaşlar. Gerçi bir Nita biraz o kadar yakıncı değil sanırım. Şöyle bir ben bir gideyim. Bana bir salın abi. Salın abi. Salın abi. Salın abi. İşte böyle bir gol. Güzel. Güzel gidiyoruz. Şöyle bir gidelim şuradan. Hiçbir şey yokmuş gibi. Şuradan gel El Primo'cuğum. El Primo'cuğum gel. Beni öldürdün. Öldürdün El Primo. Ama ben de seni öldürürüm El Primo orada. El Primo versus El Primo adeta. Şimdi şu tarafa doğru bir gidelim. Şimdi gidiyoruz. El Primo var. El Primo gel bakayım gel. El Primo seni şöyle bir El Primo seni şöyle bir alalım. Şu tarafa doğru. Oo, öldürme. Taret öldürdü ya. Böyle bir şey var mı? Taret öldürdü. Adamın tareti öldürdü. Neyse en azından bir sıfırız. Eğer idare edebilirsek. Gel buraya. Şöyle bir alır mıyım? Alır mıyım seni? Ama bizim adamlar neredesiniz ya? Neredesiniz? Adamı alıyoruz. Siz neredesiniz ya? Tek başına da olmuyor ki. Şöyle bir hep, hepsi burada bu arada. Ben şunu alıp sen gel buraya getir buraya. Git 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 vur lan vur. Şöyle bir al lan al lan bunu. Orada birisini öldürdüm de. Buraya kadarmış yani. Orada derin bu arada takım çok fazla iyi değil herhalde ya. Bizim takımdaki arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum da etkili olamadıklarını görüyorum. Özellikle şimdi Jesse, diğer takımdaki Jesse gayet başarılı. Onu söyleyebilirim burada. Şöyle bir şuraya doğru bir atlayayım. Şu öldürseydik o tareti güzel olacaktı ya. Çok kötü oldu ne yazık ki. Bu arada seni öldüreceğim dur. Taret ne geziyor? Taret seni alalım ya. Taret, Taret başımıza iş çıkartıyor ya. Şöyle bir on beş gel buraya, gel buraya, gel buraya. Çok güzel. Orayı zaten açtık ama ortayı. Çok fazla da önemi olmadığını düşünüyorum. Hemen şöyle bir El Primo öldürdü. İkimizi de öldürdü. Ayı ile birlikte. İkimizi de öldürdü orada. Oradan çıktınız mı? Çok güzelsiniz be. Gel buraya, gel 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 gel. Oo, çok kötü. Oo, çok kötü oldu ya açıkçası. Çok kötü oldu. Evet, Jesse gerçekten iyi oynuyordu. Orada galip olamadık. Hemen şuradan bir kime girelim? Buradan hemen bir e, Bull'u alalım. Bull'u al, bunu de, Bull'u deneyecektim burada.
Bull da burada başarılı olabileceğini düşündüğüm oyunculardan açıkçası söylemek gerekirse. Şuradan hemen Berat'la Leon var. Bakalım ne olacak. Şöyle bir Tanuki Jesse var bu arada. Şöyle bir alır mıyım seni? Alamadım. Tamam olsun. Bu arada Sprout var. Sprout yani bu bölüm... Berat ne yapıyorsun abi? Gol mü atacaksın? Gol atacaksan git abi. Neyi bekliyorsun? Baksana ya bizim adam. Gerçi Piper var bir de ya. Bizim takım iyi değil ya. Açıkçası söylemek gerekirse. Şuradan Allah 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 diye gidiyoruz ama boşa gittik. Şöyle bir alır mıyım? Allah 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 diye vurduk. Tamam. En azından adamların bir, bir iki tanesini öldürmeye yardımcı olduk. O da bir şey. Şuradan bir gidelim. Şöyle bir bakalım neler yapıyoruz. Şöyle bir alır mıyız seni? Seni alır mıyız diyorum ama sanki bu, bu maçta G G gibi yani. Gerçekten adamlara engel olmakta zorlandığımız anlar var. Şöyle Sprout'u alırım ama. Sprout'u alırım abicim. Gel buraya Sprout. Gel buraya Sprout. Şöyle bir açtım ama orayı. Ama etkili olamadık tabi. Ama belli olmaz, eğer uzatmaları sıfır sıfır götürebilirsek bu maçı da alma imkanımız var diyorum. Şöyle bir gel buraya. Ama orada orada çok kötü bir şekilde öldük. Berat bu arada adamlar gelmesini engelliyor. Bu da bizim işimize yaradı açıkçası. Gelin buraya gelin. Gelin buraya gelin. Gel buraya. Sen öldün mü? Ölmedin ama senin <laughs> ultiyi yanlış yere attık. Çok güzel. Şöyle bir yirmi yedi saniyemiz var. Oo, bu arada Tanuki Jesse orada taretiyle adeta bitirdi yani. Orada bitirdi derken şöyle bir alabilir miyiz? Şöyle bir alabilir miyiz dedik ama son altı saniye kalasıya mağlubiyetle tanıştık. Şuraya gidelim. Maç bitti. Hemen bitti ya. Kötü oldu bu açıkçası söylemek gerekirse. Şimdi tamam, okey, yenilginin jetonunu da aldık. Son puanımız artık. Son canımız, evet evet. E- eğer alırsak üç yüz puan o da iyi olur aslında ya. Alsak güzel olurdu. Yani ilerleyebilir miyiz bilmiyorum ama almamızı isterim yani. Şu anda bizim takımda Barley güzel. Yani hani üçlü takım olarak olabilecek en iyi takımlardan bir tanesi olabilir.
Şöyle bir ooo beni dondurdu. Adamda da Frank var ama. Frank de yani ölmüyor. Ve o güzel. Orada öldürebildi. Oo, ikisini birden aldı. İkisini birden aldı. Dondu, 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 dondu. Frank ne yaptın sen reis ya? Frank'in olmasını isterim takımda ya. Gerçekten. Frank yani şöyle bir gel buraya gel. Allah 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 diye gidelim. Bu arada tek bir tane arkadaşı A F K herhalde. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Ayıya bak. Vur lan. Vur vur. Nereye gidiyorsun? Nereye? Allah aşkına nereye gidiyorsun ya? Ya çıldıracağım ya. Oradaki Nita yani gerçekten kötü ya bizdeki Nita ya. Koala Nita'yı almışsın ama boşsun reis ya. Bak bak bak. Hiçbir şey yapmıyor adam. Ver bana, ver bana. Nita ver buraya. Buraya ver. Buraya versene lan. Lan bir şey yaptığın da yok zaten ya. Çıldırıyorum ya Nita'ya. Şöyle bir atar mıyım be? Nereye gitti top yani? Top nereye gitti ya? Adam ultisini attı öldü ya Nita. Karşı tarafın Nita'sı. Nita mı o? Hangisi olduğunu da unuttuk. Aynen karşı tarafın Nita'sı. Şuradan bir yarı kaçacağım şimdi. Allah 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 Allah. Şöyle bir öldürebilseydik iyiydi bir tanesini en azından. Yarı kaçtık ama bir işe yaramadı. Ya bizim adam kötü ya. Orada ne yaptığını bilmiyor yani. Şöyle bir aldım. Şöyle bir öldürdüm seni de, çok güzel. Şöyle bir attım, çok güzel gol attım arkadaşlar. Bu gole bir like alınır. Yani gerçekten bu takıma rağmen yine bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu da önemli. dokuz saniye var. Nita gidiyor. Nita beş saniyemiz var. Şöyle bir alır mıyım dedim ama abi atabilirsiniz ya. Ben güveniyorum takımıma ama Koala Nita'ya güvenmiyorum. Herkese güveniyorum ama Koala Nita'ya güvenmiyorum. Buraya gel buraya. Oy. Adamın ultisi kafama girdi ya. Frank'in ultisi kafaya girdi ya. Gerçekten. Bu arada çaresizlik mi? Onun ismi nedir bilmiyorum ama şöyle bir alır mıyız? Alamadık. Bu arada gidiyorlar. Gol atacaklar sanırım ya. Ne yazık ki etkili olamadık orada. Neyse arkadaşlar, böyle bir şampiyonluk mücadelesi yaşadık. Ee, siz de beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz kanalımıza gelip sizlerle de birlikte oynayabiliyoruz zaten. Ee, buraya gelmeyi unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.